Tolga'nın ilk iki kardeşi sırasıyla Tolga 10-13 yaşlarındayken üçüncü kardeşi ise Tolga'nın yaşı ilk iki kardeşinin yaşları toplamına eşitken doğmuştur. Tolga'nın bugünkü yaşı ikinci ve üçüncü kardeşinin bugünkü yaşları toplamına eşittir. Buna göre günümüzden kaç yıl sonra 3 kardeşin yaşları toplamı abileri Tolga'nın yaşının 2 katı olur. Şimdi birincisi buradaki duruma bir bakalım. Farklı bir zaman dilimi sonuçta. Hani bugünden bahsetmiyoruz. En azından şunu anlıyoruz. Burada birinci kardeş Tolga'dan diyelim bir T yaşında olsun Tolga. Şu an değil. T eksi 10 olur değil mi? Daha öncesi bir yıldan bahsediyorum. İkinci kardeş de T eksi 13 olacak. Tolga'dan 13 yaş küçük olduğunu 13 yaşında doğduğu için anlıyoruz. Sonra üçüncü kardeşi ise Tolga'nın yaşı ilk iki kardeşin yaşları toplamına eşitken olmuştur. Şimdi bak bu öyle bir zaman dilimi olacak ki bu üçüncü kardeş 0 olduğunda aslında Tolga da şuna dikkat et. Bir T yaşında olsun, tamam mı? Bak T yaşındayken bu T eksi 10'dur, bu T eksi 13'tür, bu T'dir. Çünkü 10 ve 13 yaş fark var aralarında. Bu sayede ne olacak? Bu öyle bir zaman ki yaşları toplamı eşit. Kime? 2T eksi 13 Tolga'ya. Yani T buradan ne oldu gördüğün gibi 13 eksi 10'dan 23. T buradan 23 geldi. Demek ki Tolga 23 yaşındayken bu 13 yaşında, bu 10 yaşında, bu 0 yaşında, bu da bak 23 yaşında. Gerçekten yaşları toplamı 23 iken bu çocuk doğdu. O zaman artık neyi anlıyoruz? Şu an yaşlarını konuşursak birisi x eksi 10, şu andan bahsediyorum. Sonra diğeri x eksi 13. Üçüncü kardeş Tolga'dan 23 yaş küçük olacak. Ona dikkat et. Bu 0 iken Tolga 23. Dolayısıyla Tolga da zaten şu an ne olacak? Bir x yaşında. Şimdi buna göre o zaman bunların yaşlarına baktığımız zaman artık ne kontrol edeceğiz? Şu ikinci bilgi, onu konuşturalım. Neymiş? Bugünkü yaşı ikinci ve üçüncü kardeşin bugünkü yaşları toplamına eşit. Yani 2x eksi 36 bu ikinci. Diğeri de üçüncü eşittir x'e. Evet, Tolga şu an 36 yaşında. O zaman düzenlersek bu 26, bu 36 eksi 13'ten 23, bu 13, bu da 36. Şimdi artık üçünün yaşları toplamı 26, 23 daha 49, 13 daha 62. Artı 3x demeyi unutma. Çünkü 3x demeyelim pardon. Y yıl sonra diyelim. Y yıl sonra bunların her birinin yaşı Y yıl büyüyeceği için 63 artı 3y olacak toplam yaşları. Bu ise 36 artı gördüğün gibi ne oldu? Y olmuş oldu. Haliyle buradan 2y eşittir 26.
Pardon, düzeltiyorum ya. 2 katı olacaktı. 2 çarpı 36 artı y. O zaman 62 artı 3y eşittir 72 artı 2y. Bu sayede y eşittir 10 olmuş oldu. Sorumuzun cevabı A geldi. Bir anket şirketi insanların çay ve kahvede şeker tercih edip etmediğini araştırmak adına iki içecek için de aşağıdaki anketi düzenlemiştir. Farklı zamanlarda yapılan anket sonuçlarına göre çayı şekerli içenlerin oranı %56 ile %67 arasında değişmekte. Kahveyi şekerli içenlerin oranı ise %63 ile %81 arasında değişmektedir. Her iki içeceği de şekerli içmeyenlerin oranı ise en çok %4 olarak çıkmıştır. Buna göre hem çayı hem de kahveyi şekerli içenlerin oranı hangi iki yüzdelik değer arasındadır? Şimdi şöyle düşünebiliriz burada. Kahve içenler, çay içenler. Aslında şu farklı zamanlarda belki denmesi daha iyi olabilir. Yani aynı kişilere desek daha iyi olabilir. Çünkü o zaman farklı zamanlar deyince başka insanlar gelecek. Başka insanlar gelince o zaman anket yapılanlar değişirse o zaman soruya bir katkı sağlamaz. O yüzden aynı kişilere yapılan anketler diyelim. Yani çayı şekerli içen, kahveyi şekerli içip içmediği aynı insanlara soruluyor olsun. Şimdi kahve ve çay. Burada bir kere ikisini de içmeyenler en fazla %4. O zaman ben ne yaparım biliyor musun? Burayı 100 insan gibi düşün. Buraya 4 insana ayırırım. Bu sayede giderim. Şunu en fazla seçerim. 67 çayı şekerli içenlerin tümü. Sonra kahveyi içenlerin tümü şekerli 81 derim. 81 artı 67 eksi kesişimlerine x derim. Neye eşit olur? 100'den 4'ü çıkarırsak 96'ya. Bak burayı büyütünce doğal olarak buraya küçük kalacağı için bunları çok büyük yaparsam farkın burada küçülmesi için ne olacak? Tabii ki burayı da olabildiğince büyük seçmiş olacağız. Doğal olarak buradan artık ne mevzumuz geldi? 81, 67, 149, 149'dan da ay pardon 148, 148'den de 96'yı çıkarınca 52 oldu. Gördüğün gibi bunların yüzdesi en fazla 52 olacak. En az ne yaparım? En az giderim bunu 63 seçerim. Diğerine 56 seçerim. En az burayı 0 seçerim. Böylece ne olur? Buradaki sayımız büyük, küçük oldu.
Toplam da küçük olacak, toplam da büyük olacağı için aradaki fark ne olacak? Küçülecek. Haliyle o zaman 119 eksi x 100. Gördüğün gibi bunu çok küçük, bunu da çok büyük seçersem tabii ki buradaki x ne olacak? Alacağı en küçük değeri alacak. Dolayısıyla 19 oldu. 19 ile 52 arasında D şıkkı geldi. Spora yeni başlayan Efe'nin yaptığı antrenmanla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bazı günler hiç antrenman yapmamıştır. Eğer antrenman yaptıysa bu antrenmanı gün içinde sabah, öğlen ya da akşam vakitlerinin yalnızca bir tanesinde yapmıştır. Spora başladığı günden bugüne kadar 30 gün antrenman yapmış, 39 gün akşam, 38 gün öğlen, 37 gün sabah antrenman yapmamıştır. Buna göre Efe spora başlayalı kaç gün olmuştur? Şuna dikkat etmen lazım. Şimdi akşam yaptığı gün var, hiç yapmadığı gün var, sabah yaptığı gün var, öğlen yaptığı gün var. Şimdi şuna dikkat et. Burada akşam yapmadığı günler ya yapmamış, ya sabah yapmış, ya öğlen yapmış. Bu ne demek? Bunları toplayınca zaten toplam güne eşit oluyor bak. Toplam güne. Dolayısıyla toplam günü biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X diyelim. Sabah, öğlen ve hiç yapmadığı gün sayısı kaç? 39. O zaman akşam antrenman yaptığı gün sayısı nedir? X eksi 39. Aynı mantık aslında diğerlerine de yansıt bak. Öğlen antrenman yaptın. Geri kalan günlerde ya hiç yapmadın bazı günler. Bazı günler sabah yaptın. Bazı günler akşam yaptın. Doğal olarak öğlen antrenman yapmadığın günler kaç? 38 gün. Öğlen antrenman yaptığın gün ne olur o zaman? X eksi 38. Aynı mantıkla sabah antrenman yaptığın gün sayısı ne? 30 x eksi 37. Ve bunların toplamı ne? 3x eksi 114. Bu kaça eşit? 30'a toplam antrenman yapılan gün sayısı. Haliyle 3x eşittir 144. X buradan ne geldi? 48 geldi. Spora başlayalı kaç gün olmuş? Evet, burada artık bu 48 olmuş oldu. 48 gününde de 30 tanesinde antrenman yaptı B şıkkı. Ahmet, Barış, Can, Deniz, Ege ve Fehmi isimli 6 arkadaş kendi aralarında bir masa tenisi turnuvası düzenlemişlerdir. Turnuva boyunca herhangi iki arkadaş arasında en çok bir maç yapılmıştır. Bu turnuvada Ahmet, Barış, Can, Deniz, Ege sırasıyla 5-4-2-3-1, 5-4-3-2-1 maç yapmıştır. Buna göre Fehmi'nin bu turnuvada yaptığı toplam maç sayısı kaçtır? Evet. Şimdi bak şunu söylemek istiyorum burada. Bir A, B, C, D, E, F diyelim. İşte A, B, C, D, E, F diyeyim, tamam mı? Bir kere burada hani lazım olursa ya lazım olursa onu kullanmış olurum. Şunu söyleyeceğim. Bir kere neydi o? Ahmet. Kaç maç yapıyor? 5. Ahmet 5 maç yapıyorsa kendisiyle maç yapamayacağına göre diğer 5 kişinin hepsiyle ne olmuş olacak? Bak maç yapmış olacak. O önemli.
Diğer hepsinin 5 tanesiyle B ile de C ile de D ile de E ile de F ile de maç yapmak zorunda ki kalan 5 kişinin tamamıyla maç yapmış olsun. Maç sayısı da 5 olmuş olsun. Şimdi artık buradan hemen şuraya varacağım. 1. Dikkat et. Ege sadece bir maç yapmış. O zaman onu da kimle? Ahmet'le. O zaman Ege'nin başka maç yaptığı insan yoktur. Ege'yi artık sileceğim. Ege başka kimseyle yapmadı. Sonra geliyorum diğer bir arkadaşa. Dikkat et bak burada neden böyle karışık gidiyorum? Aslında görebildiklerim önemli yerlerden gidiyorum. Aslında sınav anlamında iyi bir soru olmuş oluyor bu. Yani soruya sıralı B'ye de yorum yap, C'ye de yorum yap değil. O önemli noktaları çekip çıkaracağız. Gelelim şimdi bak bu Barış'a. Barış 4 maç yapmış. Zaten bir tanesini kimle yaptı? Ahmet'le yaptı değil mi? Haliyle bir tanesini Ahmet'le yapınca kaldı 3 maç. Bu çocukla yapamayacak E ile. Geriye kendisiyle de yapamayacak C, D, F kaldı. O zaman net bir şekilde bunlarla kesinlikle maç yapmak zorunda. O zaman bak şu an Fehmi'nin şu an itibariyle 2 maç garanti yaptığını görüyorum. Bu Barış'ı da hallettik. Tamam. Şimdi artık şunu görüyorum. Bu Can denen arkadaş bir kere ne olmuş oldu? Ahmet'le yaptı. Can'la yaptı. Şu an ne olacak? 3 maça tamamlanması lazım bunun. Şimdi bunu konuşmayalım, dursun. Bir yorum yapamayacaksın çünkü D ile mi yaptı, F ile mi yaptı? Ama D'yi konuşabilirsin. D toplam kaç maç yaptı? 2. 2 maçı birisi Ahmet'le, birisi Barış'la. Bunun artık yapacak maçı kalmadı. Dolayısıyla Can yaptığı 3. maçı kimle yapmış? Bu Fehmi ile yapmış. Doğal olarak totalde Fehmi'nin maç sayısı 3 geldi C şıkkı.